Bekleyin lütfen. Hold on, please. Zaman önemli. Time's important. Erkek arkadaşın var mı? Do you have a boyfriend? Lütfen kapıyı kapatın. Please close the door. Nereden biliyorsun? How do you know? Cep telefonunu nerede kaybettin? Where did you lose your cell phone? Dün akşam nereye gittin? Where did you go yesterday evening? Salata yemek istiyorum. I would like to eat a salad. Beni seviyor musun? Do you love me? İyi yolculuklar. Have a nice trip. Bu akşam ne yemek istersin? What would you like to eat this evening? Lütfen tekrar söyle. Please say it again. Ne tavsiye edersiniz? What do you recommend? Şifremi unuttum. I forgot my password. Çay içmek ister misin? Do you like to drink tea? Uyuyamadım. I couldn't sleep. Bugün yağmur yağacak mı? Will it rain today? Sana bir sarılayım. Let me hug you. Hastane nerede? Where is the hospital? İyi uykular. Sleep well. Sana da. Same to you. Bir şikayetim yok. Can't complain. Beni bilgilendir. Keep me posted. Öyle bir şey demedim. I didn't say that.
Sana söylemiştim. I told you so. Kendinden bahset. Tell me about yourself. Yardımına ihtiyacım var. I need your help. Sen kendi işine bak. Mind your own business. Bu işe yaramayacak. It's not gonna work. Ağzına sağlık. Well said. Bana güvenebilirsin. You can trust me. Ne diyeceğimi bilmiyorum. I don't know what to say. Ne alırsınız? What would you like? Herhangi bir şeye ihtiyacın var mı? Do you need anything? Dinlenmek için biraz zamana ihtiyacım var. I need some time to rest. Hayatta olmaz. Not on your life. Bir hata olmuş. There has been a mistake. Hiç Türkiye'de bulundunuz mu? Have you ever been to Turkey? Şehir merkezine nasıl gidebilirim? How can I go to the city center? Yarın için planın nedir? What is your plan for tomorrow? Nerede buluşalım? Where shall we meet? Telefon numaranızı alabilir miyim? May I have your phone number? Bekleyin lütfen. Hold on, please. Zaman önemli. Time's important. Erkek arkadaşın var mı? Do you have a boyfriend? Lütfen kapıyı kapatın. Please close the door. Nereden biliyorsun? How do you know? Cep telefonunu nerede kaybettin? Where did you lose your cell phone? Dün akşam nereye gittin? Where did you go yesterday evening? Salata yemek istiyorum. I would like to eat a salad. Beni seviyor musun? Do you love me?
İyi yolculuklar. Have a nice trip. Bu akşam ne yemek istersin? What would you like to eat this evening? Lütfen tekrar söyle. Please say it again. Ne tavsiye edersiniz? What do you recommend? Şifremi unuttum. I forgot my password. Çay içmek ister misin? Do you like to drink tea? Uyuyamadım. I couldn't sleep. Bugün yağmur yağacak mı? Will it rain today? Sana bir sarılayım. Let me hug you. Hastane nerede? Where is the hospital? İyi uykular. Sleep well. Sana da. Same to you. Bir şikayetim yok. Can't complain. Beni bilgilendir. Keep me posted. Öyle bir şey demedim. I didn't say that. Sana söylemiştim. I told you so. Kendinden bahset. Tell me about yourself. Yardımına ihtiyacım var. I need your help. Sen kendi işine bak. Mind your own business. Bu işe yaramayacak. It's not gonna work. Ağzına sağlık. Well said. Bana güvenebilirsin. You can trust me. Ne diyeceğimi bilmiyorum. I don't know what to say. Ne alırsınız? What would you like?
Herhangi bir şeye ihtiyacın var mı? Do you need anything? Dinlenmek için biraz zamana ihtiyacım var. I need some time to rest. Hayatta olmaz. Not on your life. Bir hata olmuş. There has been a mistake. Hiç Türkiye'de bulundunuz mu? Have you ever been to Turkey? Şehir merkezine nasıl gidebilirim? How can I go to the city center? Yarın için planın nedir? What is your plan for tomorrow? Nerede buluşalım? Where shall we meet? Telefon numaranızı alabilir miyim? May I have your phone number?